Merhaba, ben Tuğçe Korucu. Hacettepe Üniversitesi Sanat Tarihi 2. sınıf öğrencisiyim. Okulu biliyor olmam da önemliydi ama Beytepe'nin kampüs hayatı da yani önemli, seçmem için önemliydi. Bunun yanında Hacettepe'nin aynı zamanda adı ve eğitiminin kalitesi de tabii ki önemliydi. Hacettepe'nin dediğim gibi zaten en önemli özelliklerinden biri kampüs hayatının renkli olması. Kampüs çok büyük olduğu için, Beytepe kampüsü çok büyük, geniş olduğu için yapılabilecek çok fazla şey var aslında. Yeşil alan önemli. Çünkü şehir hayatında özellikle Ankara'da çok fazla yeşil alan yok. Beytepe tam tersine kocaman bir orman yani. O yüzden yeşil alan sıkıntısı hiç çekmezsiniz. Aslında dışarıdan bakıldığında insanlar Ankara'nın çok fazla tarihi olmadığını düşünse de Ankara aslında özellikle Cumhuriyet tarihi için, sanat tarihi için konuşuyorum, önemli bir şehir. Özellikle mesela Ulus'ta kafanızı kaldırdığınızda her yapının ne kadar tarihi olduğunu görürsünüz. Onun dışında müzeler, işte Etnografi Müzesi, Anadolu Medeniyetleri Müzesi, Resim Heykel Müzesi, daha çok fazla müze var. Onun dışında yine Ankara'nın çok yakınlarında ören yerleri, gezilecek alanlar var. Yani sanat tarihi okumak için Ankara güzel bir seçim. Hacettepe'de çok fazla öğrenci topluluğu var. Bununla beraber sanatla ilgili olan topluluklar da var ve onlar da çok etkin topluluklar, önde gelen, katılımcısı fazla olan topluluklar. Yani sosyal anlamda da okul içerisinde, hani okuldan çıkmadan da Hacettepe'de etkin sosyal olabilirsiniz. Sanat tarihinde ilk yılım çok keyifliydi. Çünkü ben bölüme isteyerek geldiğim için derslerden keyif aldım. Zaten belirli bir kronolojik sırayla gittiği için de yani nasıl diyeyim, birbirini tamamlıyor. Bu yüzden daha çok hani daha iyi anlıyorsunuz ve daha çok tatmin oluyorsunuz. Sanat tarihine gelecek olan kişinin aslında öncelikle hem sanata hem de tarihe biraz daha olsa ilgi duyması gerekiyor. Çünkü bu bölüm sadece hani dersleri dinleyip çıkmakla nasıl diyeyim, geçiştirilemeyecek bir bölüm olduğunu düşünüyorum. Okumayı, bununla beraber yazmayı da, aynı zamanda gezip görmeyi de sevmesi lazım kişinin. Alanında uzman hocalardan ders almak, bir şeyler öğrenmek bizim için çok büyük bir şans. Bunu da kendimiz de bir şekilde destekleyerek yapmamız gerekiyor. Sadece hani derslerle olmaz sonuçta. Tavsiye ediyorum sanat tarihi bölümünü. Ama bu alanı sevenlere, eğer kişi bu bölümü, bu alanı sevmiyorsa çok da keyifli olmayacaktır onun için. O yüzden seviyorsa kişi kesinlikle tavsiye ederim.